Düşlerimde gezinen sensin. Yürüyüşün adeta ceylanı andırır. Gülümsediğinde güneş sönük kalır. Güzelliğin çiçekleri kıskandırır. Önemli olan senin bunları anlamandır. Düşlerimde gezinen sensin. Güzel olan senin yüreğin. Olmak istiyorum senin sevdiğin. Büyüledi beni güzelliğin. Büyüledi beni güzelliğin. Çok güzeldir seninle konuşmak. Dindirir yüreğimi beni sevdiğini duymak. Budur işte Leyla ile Mecnun'u anlamak. Leyla ile Mecnun'u anlamak. Sevgisini sevdiğine duyurmak. Kalpten kalbe bir yol vardır. Kalbimin bütün yolları sana açıktır. Sensiz yaşamak bana haramdır. Güzellik bu duyguyla var olmaktır. Güzellik bu duyguyla var olmaktır. Şair Lütfi Şahin. Yorumlayan Bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe. Sağlıcakla kalın, şiirle kalın.